Kıymetli vatandaşlarım, dün akşam bölgemizde etkili olan dolu karışımı sağanak yağış ilçemizde çeşitli hasarlara sebep oldu. Kalecikkaya, Külah, Mehmetbeyli, Çelebibağ, Kıcılı, Eski Yapar köylerinin oluşturduğu bölgeden gelen derelerin taşması sonucu yoğun sel ilçemize kadar ulaştı. Denizhan Mahallesi, Terminal Sokak, Zafer Sokak, TOKİ konutlarının ve çevresinde bulunan yirmiye yakın evde su basması şeklinde hasarlar oluştu. Köylerimizde ekim yapan çiftçilerimizin mahsulleri dolu ve su baskını nedeniyle zarar gördü. Alaca Belediyesi ekiplerimiz dün akşam saatlerinden şu ana kadar su baskınları oluşan bölgelerde çalışmalarını sürdürüyor. Allah'a şükür can kaybımız yok. Ancak birkaç vatandaşımızın beslediği kümes hayvanları telef oldu. Mevlam bizlere bu denli afetlerden korusun. İlçe halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.